<laughs> Gel. Özgüveni de kendine geldi değil mi annem? Oynamaya başladı. Dışarı çıktığı zaman çok korkuyordu. Hiç hareket etmiyordu. Kuyruğunu bacağının arasına alıyordu. Kafasını eğiyordu. Biz onu o yüzden görmüyor zannediyormuşuz. Değil mi annem? Dışarı fobisi varmış. <laughs> Gel. Koş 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 koş. Güzellik. Gel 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 gel. Buradayım. İyi ben gideyim bari. <laughs> Biraz patilerinde sorun var gibi yürürken. Onun haricinde bir sağlık sorunu yok. Değil mi oğlum?